Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir U on üç maç vlogu sizlerle.
Yabba dabba do and off I go. Pretty afternoon, it's half past four. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün yine motorla gideceğim ben. Maç önü kısa bir bilgi vereyim hemen şurada. Bugün maçımız Gaziemir Gündoğan Spor'la. Bizim stadyumda, Seferihisar Stadyumunda. Kendi evimizde oynayacağız bu maçı. Bir önceki maçımızı kazandık. Gaziemir güzel bir galibiyetti bizim için. Onu da hemen buralardan izleyebilirsiniz. Güzel bir vlog oldu o da. Şimdi yenisini çekiyoruz. İnşallah yeni bir galibiyet alacağız. İnanıyorum takıma. Özellikle Gaziemir'den, Gaziemir maçından sonra oynadığımız top muhteşem bir toptu. Muhteşem bir oyundu. Yani takıma inancım her geçen gün artmaya başladı. Takımın kendine olan inancı da her geçen gün artmaya başladı. Bunlar bizim için güzel ilerlemeler. İnşallah seneye daha iyi olacak. Bu çocuklar elinden gelenin en iyisini yapacak. Şimdi stadyumda çocuklarla görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Bir anahtar unutmuşuz. Malzeme odasının anahtarını unutmuşuz. Şimdi onu almaya tekrar eve dönüyorum. Kadroyu açıkladım içeride. Şimdi o anahtarı alıp tekrar stadyuma geçiş yapacağız. Geçen güzel bir galibiyet aldık. İyi bir oyun oynadık. Kadromuz yine aynı bu şekilde. Onun dışında bazı galibiyetimizin nedenlerinden biri çok istememizdi. Odaklanmamızdı, ciddi olmamızdı maça giderken, gelirken. Bugün yine aynı ciddiyette bir maça çıkma potansiyeli istiyorum herkesten. Herkes artık şu saatten sonra, şu konuşmalardan sonra maça odaklansın. Ne yapabileceğine odaklansın. Neler yapabileceğine, takıma neler katabileceğine, takımın ona neler katabileceğine odaklansın. Hasta hasta bak içinizde bazı arkadaşlarınız var. Durumlarını biliyorum. Adamlar buraya kadar geliyor. Hasta hasta. İğne yiyecek olan var. Başka hastalıkları olan var. Açıkçası diğer maçta rakip iyiydi. Ama biz onlardan daha üstün bir oyun kurduk. Gerçekten çok güzel geriden çıktık. Bugün yine tüm outlarda Yiğit'le birlikte geriden çıkma organizasyonumuzu yapacağız. Burası çok sert bir baskı yapıyorsak bakın adamların ön tarafı iyi. Ben daha önce maçlarını izledim. Yani olası bir gol atma yolunda zorluk çekmezler. Maça olan hırsınızı, konsantrasyonunuzu gösterir. Gençler maçında bak aynı. Hepinize söyledim bağırın diye. Hiçbiriniz sessiz sinema oynuyormuş gibi maça başladınız. Böyle maça başlanmaz beyler.
Maça hırslı, konsantrasyonu yüksek, motivasyonu yüksek bir takım çıkacak. Her santradan sonra gol yesen bile bunu yapacaksın. Haydi beyler, haydi Hisar, saldır oğlum. Konuşacaksınız abi. on tane gol yesen de şunu yaptığın zaman rakip der ki ulan adamlara bak on tane attık, haydi Hisar, haydi Hisar çekiyorlar. Biraz bazı şeyler takım karakteri vardır. Takımın bir karakteri olur. Biz hırslı bir oyun oynamaya çalışıyoruz. İsteyen bir takım olmaya çalışıyoruz. Gelecekte daha iyi bir takım olacağız. Şuradan başlayın bir U on üçten. İlk defa çıktığımız büyük sahaya U on üçten bir başlayın. Sonrası zaten çok farklı bir şekilde size geri dönecek. Evet, bir şey söylemek isteyen var mı? Evet, ilk on bir ısınmaya çıkabilir. Haydi bakalım.
Yiğit ısınmalarda.
Evet, evet, evet. Hadi.
Yiğit ne düşünüyor maç hakkında?
Ne düşünüyorum? Tabii ki de rakibimizi küçümsememek gerekiyor. Her zamanki maçtaki gibi. Disiplinli ve e, kararlı olacağız. Geriye düşsek bile asla oyunu bırakmayacağız. Ve ben her, her türlü kazanacağımızı düşünüyorum.
Efe.
Ben kaz- ben kazanacağımızı düşünüyorum. Rakibimizi e, hafife almamalıyız bence. E, inşallah kazanırız.
Ee, ben de kazanacağımızı düşünüyorum. Rakibi e, küçümsememeliyiz. E, arkadaşlarıma güveniyorum. O kadar.
Arkadaşlarıma güveniyorum. Bu maçı alacağız.
Çok şükür yarabbim.
Aziz. Kazanacağımızı düşünüyorum. İnşallah yeneceğiz.
Ee, evet, bir önceki maç gibi e, iyi bir oyun sergileyip kazanacağımızı düşünüyorum.
Rakibimizin ligde bizden alt sırada ama bu rakibi hafife alacağımız anlamına gelmiyor. Bence yeneceğiz, yeneceklerim bu kadar.
Ee, yine hafife, hafife almayacak, alınmayacak bir takım bence. Yeneceğiz inşallah.
Maç dört bir bizde. Ben de kazanacağımızı düşünüyorum.
Evet, bu maçı full ciddiyetle sahaya çıkıp kazanacağız.
Önceki maçı yenmiştik. Bu maçı da aynı ciddiyetle yeneceğimizi düşünüyorum.
Son konuşmamızı takımla birlikte yaparız. Evet, var mı söyleyeceğiniz bir şey? Haydi bakalım, yavaştan çıkalım haydi.
Alkışla, öne ayak, diğer ayak. Açalım biraz. Firavun gel bakalım konuş. Evet.
Evet, beyler, öncelikle e, karşı takım ligde bizden daha düşük biliyorsunuz. Ama bu maçı salacağımız anlamına gelmiyor tabii ki de. Her zamanki ciddiyetimizi koruyacağız. Her maçı kazanacağımıza inanıyorum. Siz de inşallah öylesinizdir. Benim diyeceklerim bu kadar.
Haydi bakalım beyler, arkadaşlar size güveniyorum. Ciddi olduğumuzda neler yapabileceğimizi geçen hafta herkese gösterdik. Herkesi şok ettik. Bu hafta da gerekeni yapın. Üstünüze düşeni en iyi şekilde yapın. Sizlere güveniyorum. Haydi koyalım elleri, tek ses. Seferihisar, tamam mı? O S Bir, iki, üç, Seferihisar! Haydi beyler.
Gol be! Gol! Gol! Hadi lan. Bravo senin. Ah be, çok iyiydi. Çok iyi oldu. Bravo. Bir, bir metanın üstü. Hadi lan. Gol. Bravo Eymen. Oğlum bayağı iyi. Gol be. Bravo. Bravo Eymen. Bravo.
Bravo Arada.
Teşekkür ederim.
Golleri de
Oy. Bravo Eymen. Bravo. Oradan olması gerekmiyor. Gol. Bravo. Bravo İsa. Çekti. Bravo. Bravo Efe.
Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Maç sonu konuşmasını yine evden yapıyorum. Çünkü vaktimiz olmadı. Çocuklarla güzel bir değerlendirme yaptık. Ciddi bir maça çıktığımızda neler yapabileceğimizi bugün tekrar sahada gösterdik. Sporcularımı tebrik ederim. Çok güzel top oynadılar. Yani oyun anlamında oldukça ilerlemeye başladık. Oynadığımız oyundan zevk almaya başladık. Bu da beni mutlu ediyor. Bir şeyler sezon başına göre çok iyi oturdu. Ben bundan mutluyum. Umarım sizler de e, gelişimimizi YouTube'dan takip edip görüyorsunuzdur. Çünkü gözle görülür, elle tutulur bir gelişim göstermeye başladık. Tüm sporcularıma teşekkür ederim. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Diğer maç vloglarında görüşmek üzere. Bay bay.